Zeynep'in mutfağından herkese merhaba. Bugün sizlerle Mardin'in meşhur şıllık tatlısını, yani bir diğer ismiyle şilliki tatlısını yapıyoruz. Umarım tarifimizi beğenirsiniz. Dilerseniz başlayalım. İlk önce şerbetimizi hazırlıyoruz. 1 su bardağı pekmez, 2 su bardağı su, yarım su bardağı şeker. Tencereye bütün malzemelerimizi alıp karıştıralım. 2 dakika kadar kaynatalım. Dilerseniz pekmez yerine sade şerbet ile de yapabilirsiniz ama pekmezle olanı tavsiye ederim. Hamuru için 4 su bardağı un, 1 litre su, 1 çay kaşığı kuru maya, 1 çimdik tuz. Suyu azar azar ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Topaklanma olmaması için iyice karıştıralım. Dilerseniz blenderla da bu işlemi yapabilirsiniz. İyice karıştıralım ve daha sonra hamurumuzu bir süzgeç yardımı ile süzelim. İçinde tortu kalmaması lazım. Hamurumuzu pişireceğimiz tavamızı ilk etapta yağlıyoruz. Daha sonra krep hamurumuzdan alıp kısık ateşte arkalı önlü pişene kadar pişiriyoruz. Her seferinde tavayı yağlamaya gerek yok. Zaten çok kolaylıkla tavadan ayrılıyor. Gördüğünüz gibi kreplerimi arkalı önlü kızarttım. Şimdi servis tabağıma kreplerimi alıp dövülmüş cevizlerimi her kata gelecek şekilde güzelce yayıyorum. Bu aşamayı bütün kreplerimde tekrar ediyorum. Siz dilerseniz cevizsiz de bu işlemi yapabilirsiniz. Cevizle daha lezzetli oluyor. Daha sonra keskin bir bıçak yardımıyla dilimliyorum. Şerbetimin ılık olması lazım. Eğer ılık değilse altını açıp hafifçe ılımasını sağlayabilirsiniz. Daha sonra kontrollü bir şekilde şerbetimi üzerine döküyorum. Eğer şerbetiniz ılıksa çok çabuk çekecektir. Bu aşamada dikkat etmelisiniz. Ve şıllık tatlımız, yani şiliki tatlımız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.